Bu video biraz anne baba tavsiyesi gibi olacak ama ben bu konuda konuşmak istiyorum. Kendi yaş grubumda veya benden daha küçüklerde gördüğüm bir sıkıntı var. Gelecek kaygısı, umutsuzluk ve içe kapanıklık. Biliyorum bunlar etrafımızda çok fazla var. Bu insanlarda bir şey daha fark ediyorum. Bir şeyler başarabilmek için hiçbir çaba sarf etmiyorlar. Sorunu çözmek için başvurdukları yol ise saatlerce Instagram'da takılırlar veya akşama kadar oyun oynayıp günlerini heba ederler. Öncelikle bir şeyi açığa kavuşturmak istiyorum. Bu bahsettiğim şeyler zevk veya hobi için yapılabilir. Evet, ama hobi veya zevk için yapıldığı zaman bile sadece iki yüz saatinizi ayırır ve sonrasında geriye kalan hayatınıza devam edersiniz. Şu anki bahsettiğim kitle ise saatlerini ve zamanının tamamını bu boş şeylere harcayan kitle. Şimdi kime göre veya neye göre boş diye sorarsanız eğer, evet haklısınız. Kime göre ve neye göre boş. Fakat şu an size bir şey sormak istiyorum. Instagram'da veya başka bir uygulamada kaydırırken izlediğiniz şeylerin ne kadarını hatırlıyorsunuz? yüzde ellisi mi, yüzde otuzu mu veya yüzde onu mu? Hatta belki yüzde beşi bile değil. Ve bu hayatınıza hiçbir katkısı olmayan videoları iki saat, üç saat, dört saat, hatta beş saat boyunca izleyebiliyorsunuz. Bu tür şeyler uyku düzeninizi, dopamin düzeninizi ve birçok şeyinizi bozabiliyor. Peki bu feda ettiğiniz zaman ne uğruna? İnsanların yaşadığı hayatı izlemek için mi? İzlediğiniz insanlar hayatlarını yaşarken siz sadece o koltuğa oturmuş, boş boş ekran başında zamanınızı kaybediyorsunuz. Bu kaybettiğiniz zaman sadece kaydırarak değil, eğer ileride e-sporcu veya oyuncu olmayı düşünmüyorsanız tüm gününüzü hayatınıza hiçbir katkıda bulunmayan boş oyunlarda geçirebiliyorsunuz. En büyük örneği ise şu an karşınızda. Pandemiyle beraber bayağı bir oyunlara sardım. Saatlerimi, günlerimi, hatta haftalarımı, aylarımı oyunlarda geçirdim. Hayatıma olan katkısı ise tamamen sıfırdı. Bana olan eksilerini say say bitiremem. Vücudumun dengesi bozulmuştu, kamburlaşmıştım. Tamamen her şeyim bozulmuştu. Dışarı çıktığım zaman bile kapşonu kafama geçirip yere bakarak yürüyordum. İnsanlarla sosyalleşemiyordum. Birisiyle göz göze geldiğimde her zaman gözlerimi kaçırıyordum. Korkuyordum, endişeliydim, atılgan değildim, utangaçtım. Ailemle dahi zaman geçiremiyordum. Oyun oynamaktan bir süre sinir hastası olmuştum hatta. Sürekli olan en küçük, en ufak şeyde bile sürekli sinirleniyordum. Pandemiden sonra bu bir süre daha böyle devam etti. Sonrasında ise yavaş yavaş oyunları bırakmaya başladım. Kendime odaklanmaya, kendi vücudumu geliştirmeye, tamamen düzelmeye odaklandım. Ve kısmen kendi açımdan söyleyeyim, başardım. Benim gibi insanlar olduğuna eminim çünkü sürekli etrafımda böyle insanlar görüyorum. Ve acıyorum çünkü ben de öyleydim bir zamanlar. Onların öyle olmasını istemiyorum. Ve size tek çözümü söylemem gerekirse, eğer bu anlattıklarım hepsi sizde varsa tam şu an oyunları silin, Instagram'ı silin, hepsinden kurtulun. Dışarıda sizi bekleyen güzel bir hayat var. İnsanlarla sosyalleşin. Dışarıdan insanlarla konuşun. Örneğin yurt dışından insanlarla konuşun. Sürekli konuşun, öğrenin, edin, sorun. Bir şey sormaktan çekinmeyin. Ayıp olan bilmemek değil. Ayıp olan öğrenmemek. Siz atılmadıkça veya kendinizi geliştirmedikçe zaman ilerliyor ve bazı şeyler için çok geç olmaya başlıyor. Etrafında böyle insanlardan çok fazla var. Gelmişler yirmi iki veya yirmi üç yaşlarına. Annesinden babasından para istiyor. Sabah akşam yatıyor, yiyor, içiyor. Bu kadar. Başka hiçbir vasfı yok. Bu insanlardan olmayın. Sürekli gelişime açık olun. Örneğin okul okuyan biri olarak söyleyeyim. Eğer bir zaman kaybınız olmuyorsa veya herhangi bir şeyden dolayı kaybınız olmuyorsa üç aylık tatillerde çalışıp kendi paranızı kazanın. Kazandığınız parayla gezin, yiyin, için, eğlenin.
Hayata bir kere geliyorsunuz sonuçta. Hayat kaydırmaktan ibaret veya oyun oynamaktan ibaret değil. Artık kaygılanıp stres yapıp boş zamanlar geçirmeyi bırakın. Bir şeyler başarmak için harekete geçin ve çalışmaya şimdiden başlayın. Hiçbir şey için geç olmadan asla durmayın. Geleceğinizi şekillendirmeye başlayın. Utangaç olmaktan vazgeçin, oyunlar oynamayı bırakın, kaydırmayı bırakın, her şeyi bırakın. Sadece hayatınıza odaklanın. Evet, konuşacaklarım bugünlük bu kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Herhangi bir sorunuz varsa eğer aşağıda Instagram'ı bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.